Evet, sabah erkenden kalktık. Kıymetli dostum Sayın Yusuf Kanat'ı aradım. Sen erken uyanırsın. Günaydın dedim. Evet dedi. Sağ olsun dünden haberleştik. Birlikte bir kahvaltı yapalım dedik. Şimdi Tuzla'da tersanelerin yanında güzel bir kafede. Kafenin ismi de Mandalin, yani turunçgillerden. Evet Yusuf Bey,
Hoş geldiniz Mehmet Bey.
her ne kadar da benim 15-20 senelik dostum da olsan sizi tanımayanlar olabilir.
Şeref verdiniz. Estağfurullah.
Bu sabah kahvesinde önce bir sizi tanıyalım.
1970 İstanbul doğumluyum. Sektöre Toksel Makine'de satış, pazarlama, ihracat olarak başladım 15 sene boyunca. En çok sevdiğim de mermer sektöründeki bütün emekçi, çalışan, işveren insanlardan dolayı bu sektörden bir türlü kopamadım. 15 yıllık mermer makine sektöründeki tecrübemden sonra mermerle ilgili daha neler yapabilirim diye sektörü bırakmamak adı altına mermer sektörünü sevdiğimden ve içlerindeki beni kabul ettiklerinden dolayı bu sektörde çalışmaya ve hizmet etmeye devam ediyorum. Elimden geldiği kadar ulusal ve uluslararası alanda gerek bizim toplumsal kurum ve kuruluşlarımızda dilimin döndüğü kadar, elimin el verdiği kadar sektöre başlayan, sektöre bir noktaya gelen bütün arkadaşıma yardımcı olmak maksadıyla bu sektörde olmaya devam edeceğim.
Bildiğimiz gibi Turkuaz gazetemizde de Yusuf Bey'in köşeleri her ay düzenli olarak yayınlanmakta.
Doğrudur.
Bir tarafta yayıncılık, bir tarafta makinecilik, bir tarafta mermercilik, bir tarafta da renkli ve güzel bir sosyal yaşama sahip Yusuf Bey.
Mermercilik.
Tuzla'da yaşıyorsunuz ama Burdur Bucak'ta da çalışıyorsunuz, işletmeleriniz orada.
Doğrudur. Evet, çalışıyorsunuz. İşte genelde herhalde danışmanlık bakımından da.
Doğal taş sektörü için geleceği nasıl yorumlayacaksınız Yusuf Bey?
Güzel bir soru. Geleceği. Yani daha doğrusu geleceği derken soru Türk mermer doğal taş sektörünün geleceği mi?
Dünyayı da katalım.
Dünyaya da katalım.
Çünkü yapay zekanın hayatımıza girmesiyle birlikte birçok teknoloji değişti. Yaşam standartlarımız değişti. Hayatımıza cep telefonları ve Google gibi arama motorları yön vermeye başladı.
Doğru, doğru. Ben şöyle ayırıyorum Mehmet Bey.
Siz iyi bir pazarlamacısınız. Etkilendiniz mi bu yapay zekadan?
Yok, onlardan ziyade şöyle bir şey anlatayım. Türk mermer sektörü yapay zekaya veya yapay zeka sistemlerine ne kadar alışık onu bir görmek lazım ama mermer sektörünü dünyada ve Türkiye'de şöyle düşünmek lazım. Biraz ülkemizde bir, Üretimi öğrenmeden önce, üretimi öğrendikten sonra ki süreçleri bir göz önünde bulundurmak lazım. Ben mermer sektöründe, makine sektöründe deyken aynı şeyler söz konusuydu. Mermer makineleri yapmayı öğrenmeye başladık. Ondan sonra bu makinelerin sektöre ne kadar faydalı olup olmadığını gördük. Daha neler yapılabilirini gördük. Bu süreç zarfında mermeri dağdan çıkartmakla mermeri üretmek arasında çok büyük bir fark var. Üretim şartları, mermerin güçlendirilmesi, mermerin şu günümüzdeki ocakta güçlendirmekten başlayıp da aşağıya kadar o taşı nasıl kırmadan, dökmeden aşağı indirip nasıl bir ticari emtialine dönüştürürüz? Bunun savaşı verildi ve bunlar bir nebze Türk mermer sektöründe öğrenildi. Bundan sonraki süreç, tabii bunu öğrenirken de maliyetleri insanlar öğrendi. Ha dedi, bu iş öyle dağdaki taşı al, Allah'ın taşını al, kes gönder değil. Yani yok, yok, yok.
Artık Allah'ın taşı olmaktan çıktı bu olay.
Öyle bir dünya yok. Yani sen bir taşı işleyeceksen arkadaş bunun şartları neyse, o taş senden ne istiyorsa onu yapmakla mükellefsin.
Bak çok güzel bir şey. O taş senden ne istiyorsa.
Yani ne istiyor yani?
Yani Allah'ın taşı oldu Allah'ın elması.
Yani zümrütü.
Oldu Allah'ın zümrütü.
Hani bunları konuşmak lazım.
Evet.
Şimdi o taş buraya geldi. Sen bu taşa diyeceksin hani sana ne yapmam lazım?
Evet.
Yani ben bu taşı bir değer katıp da seni dünya pazarına mı sunayım? Efendime söyleyeyim belli bir ebatta alıp da şu tarafa mı koyayım, yoksa mıcır yapıp da yollarda mı süründüreyim diye. Bunun tamamen kararını verecek olan o taşın istek ve arzuları.
Veya şovurma koyup da en kıymetli değeri kim verdiyse ona gitsin mi demeliyiz yani.
Bitli. Yani burada ne gerekiyor? Bir, teknoloji, iki, maddiyat. Artık sektör şu şartları oturtmadan olmuyor. Yani senin o makinalarla o taşı işleyecek bir teknolojik güce ihtiyacın var. Bu tabii güç de yetmiyor. Bununla beraber o sektörde artık bu işi yapacak bilgi ve birikime tecrübeli insanlarımıza ihtiyacımız var. Yani sadece makine operatörü olmak da yetmiyor. Net konuşayım. Yani silim makinesi taşı buradan ver, oradan çıksından artık olay çıkmış durumda. Kaç kafada ne kadar silinir, o taş ne kadar incelenir. Artık dünyadaki sektör bizden şunu bekliyor. Türkiye'de kalibrasyonsuz, ince kalın, yüzey işlemsiz taş gelmesi kabul edilecek bir durum değil. Her yıllar önce belki bir şeyler kabul edilebiliyordu ama artık ülkemiz öyle bir noktaya geldi ki önceden bir fiyat rekabeti vardı. Fakat artan maliyetler, hani özel sektörümüz için konuşuyorum, artan maliyetler bizim artık fiyat rekabeti yapacak bir düzey olmadığımızı gösteriyor. Çünkü artık bizim batmaya lüksümüz yok. Yani bir taş 10 dolardı, 9'a indim, 7'ye indim falan, öyle bir dünya yok artık. Çünkü niye? Taşın bizden istemiş olduğu bir maliyetler var. O maliyetlerle beraber biz bu taşı pazara sunduğumuz zaman bir satışla ilgili bir sorunumuz var. Bununla beraber kalite standartlarında Karlı marjlı satış yapmamız gerekiyor. Bu dedim ya, biz üretim öğrenene kadardır. Şimdi sektöre kimse bu gözle bakmamıştır aslında bugüne kadar. Biz üretim öğrendikten sonraki sürecimiz satışı öğrenmek. Sizin nasıl demin bahsetmiş olduğunuz konu
Şimdi burada şu da devreye giriyor. Dünyadaki enflasyon değerlerinin artması, istihdamın zorlaşması aslında bize bir fırsat da yaratıyor. Her ne kadar bizde maliyetler yükselse de zaten bu olayları İtalya 2 yıl önce görmeye başlamıştı.
doğru.
İtalya üretimlerini olduğu gibi Orta Asya ülkelerine veya bizim gibi ülkelere kaydırmaya başlamıştı. Ortaklıklar kurmaya başlamıştı. Bu sadece İtalya için değil, Almanlar için de aynı şeyler geçerli. Yani Avrupa ülkelerinde maliyet artışları bizden önce olduğundan, iş güvenliği çok önemli olduğundan, işte vergi çok önemli olduğundan zaten bu ülkeler bir arayış içerisindeydi. Bu fırsatı Türk doğal taş sektörü veya makine teknolojisi üreten arkadaşlar, hani Orta Doğu'nun biz köprüsü konumundayız Avrupa'yla. Bunu değerlendirebildiler mi? Bunu görebildiler mi? Yoksa hala biz İran'a rakip gözüyle mi bakıyoruz?
Yok.
Avrupa'ya rakip gözüyle mi bakıyoruz?
Şimdi
Yoksa bunlardan partnerler mi oluşmaya başladı?
Mehmet Bey, ben üretimi öğrenmek diye başladım konuya. Şimdi ikinci safa üretimi öğrenmekten sonra satışı öğrenmek. Şimdi Türk mermer sektörü hani şu anda herhangi bir şekilde kendi markasını yaratmakla mükellef. Çünkü bir şekilde baktığımızda taşın yüzdesi olarak birçok payı bizde. Yani biz kendi kendimize bir Türk mermer sektörüne kişilik katmak zorundayız. Yani Made in Türkiye'yi yerleştirmemiz gerekiyor. Bu arada Martı Bey senden simit bekliyor şu anda.
Evet, <laughs> Evet.
Şimdi sektörü ikiye böldüğümüz zaman tabii bunlar bizim sivil toplum kuruluşları da dahil. Belki bizi disiplin etmek için birçok şeylerden bazen uzak durdular, bazı içimizde oldular ama artık süreç çok değiştiği için satışı öğrenmek. Şimdi üretim öğrendikten sonra kalite standartlarında satışı öğrenmek var. Satış için kar lazım. Satış için kar olduğu için de Türkiye'deki ekonomik krizleri de bir şekilde ve dünyadaki ekonomik krizleri de algılamak lazım ve konumlandırmak lazım. Aslında bu bizim kendi iç maliyetlerimiz. Şimdi baktığımız zaman Türkiye'de tüketimin büyümeyi, devletimizin yapmış olduğu yatırımların büyümeye doğru gidiyoruz. Ama üretimde ne kadar büyüyoruz, onu bir göz önünde bulundurmamız lazım. Sebebi şundan kaynaklanıyor. Artan işçilik maliyetlerimiz, artan ham madde maliyetlerimiz, yani sarf malzemelerine dahil olmak üzere, artan vergilerimiz, efendim söyleyeyim döviz kurundaki stabil duruşlar.
Efendime söyleyeyim, transport cost dediğimiz navlunlarımız, konteyner problemlerimiz, mazot problemlerimiz, yani taşın belli bir yerden belli bir yere kaçması elleştirmelerindeki çok büyük maliyetler söz konusu oluyor. Tabii içe baktığımız zaman taşı mümkün olduğunca çıktığı yerlerde işlemek diğer maliyetler aşağı düşüyor ama yine de o bir maliyet söz konusu getiriyor. Çünkü ocakta da en çok bizim giderlerimizden bir tanesi mazot ve elektrik. Ve artık bizim fiyatlandırma, yani dediğimiz gibi üretim, fiyatlandırma, ürün tutundurma. Şimdi bizim şu andaki en büyük stratejik noktamız fiyatlandırmadayız şu anda. Türkiye'deki genel sektör anlamında konuşuyorum. Neden fiyatlandırma? Hani bu bir STK'nın almış olduğu 10 dolarla değil artık. Çünkü o STK'nın da 10 dolarındaki alt maliyeti bilmesi gerekiyor. Artık böyle bir dünya yok. Bu tamamen her bir firmanın kendi kalite standartlarında taşın bizden istemiş olduğu maliyetler çerçevesinde bizim bir fiyatlandırma yapıp ondan sonraki süreçlerimizde bu ürünü dünya pazarına tutundurma. Şöyle anlatayım ben size. A firmasının B taşının dünya standartlarında veya depolarındaki yerde olması. Bu bir Türk mermer sektörünün vermiş olduğu bir ürünün oradaki tutunması. Bizim hedefimiz orası olması gerekiyor. Çünkü neden? Biz üretim yaparken çok kahırlar çektik. İş güvenliklerinden dolayı belki canlarımız yandı, şehitlerimiz oldu. Bu sektörü hep beraber öğrendik. Belli bir üretim safhasına geldik. Kullanmış olduğumuz makine ekipmanları değişti. Ve bu süreçten sonra artık bize verilen maliyetler ve üretim değerleri katsayısında bizim dünya kalite standartlarında, Türk kalite standartlarında bu ürünleri biz belli değerlerde fiyatlandırarak dünya pazarına sunmamız gerekiyor. Ve bunu yaparken de bize öğretilen iç krizler olsun, dış krizler olsun ki üretim maliyetleri bize o fiyatlandırmanın zarar olacak şekilde olmayacağını zaten gösteriyor.
Peki Yusuf Bey, dünyada moda değişiyor. Ülkemizde de modalar değişiyor.
Değişiyor.
Şimdi telli katrak sohbet ve muhabbetleri söz konusu. Siz iyi bir firmada, Toksel'de çok güzel bir marka değerimizdir bizim. Yıllarca birlikte çalıştınız. Hartek makinesi HRK, yani Zafer Karmandal, telli katraklara karşı bir nasıl söyleyeyim, proje başlattı.
HRK, Zafer Beyler. Doğru.
Uygulamaya da başladı. Birkaç fabrikada bunların uygulamalarını ve İtalyan ortakla yanılmıyorsam dünyanın en büyüklerinden biriyle yok, Henkel olması lazım.
Brezilya. Hedel. Brezilya firmasıdır o.
Hedel Brezilya firması bir ortaklık kurdular.
Yani iki kardeş. Evet.
Şimdi hadise böyle olunca Telli katrak modasıyla doğal taş sektöründeki konum bir daha değişecek gibi.
Hı.
Sanki kartlar yeniden dağılacak gibi duruyor.
Doğru.
Kesilemeyen taşlar kesilir hale dönecek. Daha ince kesimler söz konusu olacak. Yani biraz verimlilik artacak gibi. Tabii lamalı katrakların da bir anda modasının geçmesini bekleyemeyiz.
Yok öyle estağfurullah.
Bu sizin uzmanlık alanınız. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Estağfurullah. Şimdi Türkiye'ye şöyle bakmak lazım. Dünya Türkiye'den ne alıyordu? Önce onu bir görmek lazım. Yıllar önce Türkiye'nin üretmiş olduğu üretim mermer sektöründe blok 30-60 60-60. Çünkü neden? Esseler ve dağdan yapılan bloklar var. Daha sonra Türkiye'deki katrak, açık katrak, işte diğer katraklar girmesiyle Türkiye plak üretmeye başladı. Tabii bunların hepsi tamamen oradaki makinenin vermiş olduğu ölçüler dahilinde olması gerekiyor. Bununla beraber önceden dar silimlerle este bölümleri vardı. Estel üretimler var daha doğrusu. Daha sonra katrakla falan plaka cilalar, fırınlar, taşları şey yaptı. Belirli bir noktaya taşıdı.
Daha verimli hale dönüştü.
Daha âli verimliğe getirdi. Fakat ülkemizin yapısı ve bulunmuş olduğu jeopolitik duruma göre kılcal çatlaklardan dolayı tabii taşın sertliklerinden dolayı her taş tabii kesilemiyordu. Şimdi telli katlakların yıllar öncesinde dahil ki İtalya'da ve Brezilya'da bunlar çok revaçta. Bence gelmemesi bir ihanet sektör için. Sebebi şundan kaynaklanıyor. Çok güzel taşlarımızın kırılganlığından dolayı, kesilememesinden dolayı
Balıkesir, Erdek gibi granit işleyen taşlarımız var.
bu hepsini
Karadeniz'de kara taş dediğimiz bir kütlemiz var.
var.
Güneydoğu'da daha keşfedilmemiş bir sürü.
Bu sadece sert taşlar değil, böyle daha böyle kılcal çatlaklar olup da katrakta veya diğer makinelerimizde dağılan taşları. Çünkü telli katlakların çalışma prensibi kalibrasyon sistemi gibi çalışırlar. Daha doğrusu yontarak çalışırlar. Yontarak çalıştıkları için oradaki taşa herhangi bir titreşim vermezler. Ve katraklara göre stok boylarıyla çalışmadıkları için daha az darbe vurdukları için o taşımızı biz düzeysel olarak çatlatmadan alabiliyoruz.
Tabii işi uzmanına sorduğunuz zaman böyle dinlersiniz arkadaşlar.
Evet.
Kendi alanı olduğu için hemen.
Evet.
<laughs> Evet.
Ondan sonra bu taşlar tabii güzel bir şekilde alınıp fırından tekrar işlendikten sonra o olmayacak kırılgan olan taşlar, kesilmeyecek şeyler. Tabii burada vakum, plaka vakum, şey pardon, blok vakum sistemleriyle beraber taşlarımızın satılabilir ürün haline geliyor. Çünkü neden? İçindeki o yapısalları biz tamamen tek düzeyde ayakta tutuyorduk. İtalya'dan veya Brezilya'dan bu makineler gelmeden önce Türkiye'deki çok birçok taşın işlenmemesi bizim için çok büyük bir handikap aslında.
Biz size bir sürpriz yapacaktık Yusuf Bey. Bakalım sürprizi beğenmeyecek.
Mustafa <laughs> geldi.
<laughs> Çekime devam et, kesme.
Peki.
Mustafa abi hoş geldin, gel.
Evet. Biz Yusuf abiye sürprizi söylemedim.
Ne haber ya? Ama sesi oradan oraya nasıl getirdin?
Ya. Şimdi arkadaşlar tek başına makineciyim diye atıp tutuyordu.
Evet.
İşte sektörümüzün duayenlerinden makine ve teknoloji grubunda Erba Makine Mustafa abi de bizi kırmadı.
Sana peki Mustafa abi artık.
Üsküdar'dan dedim gel Yusuf'a bir sürpriz yapalım dedim. Sen de erkencilerdensin dedim. Evet Mustafa abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sabahın köründe kaldırılıp buraya getirildiğim için çok mutluyum arkadaşlar. Siz de hoş geldiniz.
Bak beyefendi orada bekliyor Mustafa abi. Buradaki beyefendi bak.
Vay, arkadaşımız orada.
9'daki Martı ekmek bekliyor.
Mustafa abi Yusuf Bey siz yokken atıyor tutuyordu.
Tuttum.
İşte makine teknolojisi şöyleydi böyleydi.
Attım ama tutamadım.
Biz bir 8 dakika bir program yaptık. Bunun 4 dakikası da sizi.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Abi bu adam moda değişiyor dedi.
Evet.
Gerçekten makine ve teknoloji grubunda moda değişiyor mu? Önce bir sizi tanıyalım yani.
Yani, değil. Ben Mustafa Okuyangil. Erba Mühendislik Makina'nın pazarlamasıyla meşgulüm. Yıllardır bu işi yapmaya devam ediyorum.
Moderatör sensin. Evet devam edin ya, birbirinizi görünce dut yemiş bülbüle <laughs> döndünüz siz iki aşıklar gibi.
Ya niye sustuk ki hakikaten?
Ya sen sürpriz yaptın. Şimdi ben Mustafa abi görünce <laughs> şaşırttın yani sen.
Biz de şaşırdık şimdi. Ben de şaşırdım yani. Yusuf, ben seninle buluşacağım zannediyordum. Yusuf yoktu işin içinde.
He, sen kandırdın Mustafa abi.
Kandırmadım ya.
Kandırmadı, kandırmadı,
Ama
Kandırmadı yani.
kandırmadı.
ilk etapta şey dedim abi sen erkencisin, sabah erken kalkarsın, o yüzden aradım. Şimdi dedim birini daha aradım dedim. Arzu edersen üçümüz buluşalım dedim. Tamam dedi. Ortada birleşecektik aslında biz Afyon'da birleşecektik de orta olunca Tuzla oldu yani.
Evet.
Yok, aslında sana kazık atmaya çalışıyordu. Ben seni alayım götüreyim oraya, Yusuf seni getirir tekrar eve götürür diyordu.
Yusuf nasıl olsa bırakır diye.
<laughs> Tamam, biliyorum yapardım da acıdım sana.
Yaparımdı, yapardım. Niye yapmayayım yani? Yani.
Tamam, buradan
Ya yok yok.
Ben geleyim dedi artık dedi
oraya gidecek, bir daha geri gelecek.
Şey dedi, bizim her zaman gittiğimiz bir yer vardı böyle şey böyle eski gelip geldi falan salaş bir yer.
kıyamam dedi. Salaş bir yer.
Dedim şimdi havada sıkıntılı dedim, ben bir rahat oturalım. Hani bu böyle bir organizasyon zaten bilmiyordum. Dedim böyle rahat güzel ortam sohbet ederiz falan diye.
Ben burayı beklemiyordum. Sahilde ile daha ileride bir yerde diye bekliyordum.
Aynen aynen ama ben böyle dedim daha şey olsun hem daha rahat edelim.
İyi, gayet güzel burası.
Şimdi Mustafa abi şey konuşuyorduk sektörde.
Orası güzelmiş.
Şimdi sen de yıllarca makineyle uğraşıyorsun. Şimdi yıllarca makine sattık tabii. Taşın nasıl kenarı tamburlanır, nasıl tamburlanmaz, efendim taş nasıl kesilir, nasıl kesilmez, işte şu şu nasıl olur, bu nasıl olur falan diye. Tabii sen de yıllarca sektörde maksimum gelecek makinenin hepsini Elba makine olarak bir noktaya kadar ürettiğiniz hal sektöründe büyük bir şekilde sunuyorsunuz.
Doğru.
Hem satış sonrası hem satışla hem satıştan önceki bütün süreçler dahilinde.
Doğru.
Çünkü makine bir şekilde şey de istiyor. Arkasında durulmasını istiyor.
Yani izlemek istiyor sürekli.
İzlemek istiyor sürekli.
Müşterideyken makineyi izlemek gerekiyor.
Yorum yapma. Soracaksın, çekileceksin.
Okey.
Abi keman eline bir alıyor, susmuyor ya.
Yapacak bir şey yok Yusuf bu abi. Yani yapacak.
Ne diyeyim şimdi?
Kalibrasyonu yok bunun abi.
Aynen öyle.
<laughs>
Bunu kalibre edemezsin. <laughs>
Şimdi sizin taraftaki ürün gamı nereye doğru gidiyor Mustafa abi? Ben onu sormak istemiştim çünkü.
Ya bizim ürün gamı, yani bizim ürettiğimiz makinenin %2'si mermer için zaten.
Ha evet doğru.
Yani mermerde %2 varız ama hep varız yani. Şimdi yatay fırçalama tekniğiyle yeni makineler çıksa da eskitmenin yeri başka.
Başka.
Evet. Yine eskitme yapacak olan müşteri yine eskitme yapıyor. Eskitmeyi satın alacak müşteri yine o eskitme olarak almak istiyor.
Hmm.
Bizim makineler
Eskitme değil de genel olarak Türk makine sektörünü değerlendirirsek Mustafa abi, siz yıllardır bu işin içindesiniz.
Evet.
Hem üretim ayağında bulundunuz, hem pazarlama ayağında bulundunuz. Nereye geldik? Yani bilmiyorum, kaç yılı değerlendirmek istersiniz?
Vallahi şu anda yani ben 25 yıldan beri bu işin içindeyim.
25 yıl.
25 yıldan beri mermerle başladım, mozaikle başladım. Makineye doğru geldim. Fakat şu anda makinacıların geldiği nokta çok iyi. Bana göre çok iyi yani. Çünkü çok hızlı bir şekilde üretim yapabiliyorlar. Ve işlerini artık eskisi gibi değil, takip ediyorlar. Yani en kötü bildiğimiz makinacı bile bugün iyi durumda. Çünkü işini takip ediyor. Takip etmeyi öğrendi.
Aslında sizin gelmeniz de güzel bir isabet. Siz Beylikdüzü'nde yakın üretim yapıyorsunuz. Ne semt olarak
Evet, Hadımköy'deyiz. Biz
Hadımköy'de.
Hadımköy'de.
Hadımköy'deyiz.
Şimdi Beylikdüzü'ne doğru, Edirne'ye doğru yaklaştığımızda, Tuzla'ya yaklaştığımızda aslına bakarsınız bütün Karaköy dahil, Bayrampaşa dahil bir makine ve teknoloji grubunun serüven yol haritası
Evet. Aynen. Sanayi grubu.
Ya kesinlikle.
şimdi Anadolu'ya yansımaya başladı. Bu konuda ne dersiniz?
Ya tabii ki şimdi Gebze'ye doğru gel, yani Dilovası'na doğru geliyor. Yani Toksel'le Dilovası'nda göründü. Pakiş, bir sürü makinacı Dilovası organizede.
Sakarya, Bilecik, Afyonkarahisar,
Evet. Öyle devam ediyor. Yani Gebze'den başlıyor.
Denizli.
Antalya'ya dayandı.
Yani biz burada Hadımköy'de Azınlık kalıyoruz.
Antalya dayandı.
Yani birkaç makinacı, mermer konusunda birkaç makinacı olarak kalıyoruz. Ama Gebze'den, Dilovası'ndan sonra Sakarya'yla, MKS ile devam ediyor Sakarya'da.
Doğru.
Ondan sonra Bilecik'te çok makinacı yok.
Metropollerde tıkanma mı başladı artık? Yani metropol organize sanayilerinde bir tıkanma, maliyet artışları,
Ya öyle bir maliyet
Maliyet artışları çok yüksek.
istihdam
artışları var.
Çok yüksek.
İstihdam da yüksek.
sıkıntılı.
Her şey sıkıntılı tabii. Yani işçileri taşıma sıkıntısı da oluşuyor. İşçilerin uzak yerler diye, yani şehrin dışında diye gelip çalışmama istekleri de var yani.
Abi şu programı kapatalım artık. Bir bardak çay diye kandırdım ben sizi.
Evet. Evet.
Bir bardak çaya çok konuştuydum. <laughs> Alayım.
Aynen. Vereyim ben. Ya yeter bu kadar. Sayın basın.
Evet, doğal taş sektörünün kıymetli izleyicileri, aslında biraz da biz dostane bir sohbet için buradayız.
Basın sen bunu
Sabahın erken saatlerinde, şu anda Tuzla'da sabah 7-7.30 sularında. Tabii bizim buluşmamız bir saati öncesine dayandığı için sıcak yataklarından kaldırıp buraya kadar getirttirdiğim her iki dostuma da teşekkür ediyorum ben ve hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.